Galatasaray'ın 2. Liverpool zaferi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Galatasaray, İngiliz ekibi Liverpool'u konuk etti. Sarı Kırmızılılar, mücadeleden 1 ila 0'lık skorla galip ayrıldı. Bu maçla birlikte iki takım resmi maçlarda 5 kez rakip oldu. Aslan, bu sonuçla İngiliz takımına karşı ikinci galibiyetini elde etti. Diğer müsabakaların ikisi berabere sona ererken, bir karşılaşmayı da Liverpool kazanmıştı. Arne Slot ne dedi? Maçın ardından basın toplantısında konuşan Liverpool Teknik Direktörü Arne Slot, şunları söyledi: "Zorlu oldu. Bir oyuncu her zaman hata yapabilir, pas hatası yapabilir, başka bir hata yapabilir. Birçok kez bundan bahsettim. Birçok oyuncumuz, sezon başı kampını kaçırdı. Bu risk teşkil ediyor. Oyunculardan beklenti çok yüksek ve oyuncuları en iyi şekilde hazırlamak gerekiyor. Bazen rotasyon yapmak durumunda kalıyorum. Oyuncular çok fazla maça çıkıyor. Takımımdan çok memnunum ama 2 ila 3 oyuncumuz sakatlandığında 15 ila 16 oyuncumuz kalıyor geriye. Böyle olunca oyuncular sürekli oynuyor ve sakatlıklar oluyor. Böyle bir takım kadrosuyla takımı yönetmek kolay değil. Oyuncuların sezon başı kampını kaçırması bizi etkiledi." Galatasaray'ın penaltısı pozisyonda rakibin ayağına müdahale yoktu. Burada rakip oyuncu belki bir müdahale hissetti ama olduğundan çok fazla büyütecek şekilde reaksiyon gösterdi. Hakem de penaltı verdi. Bu da kabullenmemiz gereken bir durum, %20'lik penaltı. Dominik Szoboszlai, penaltıda yanlış bir şey yapmadı. Bu tür durumlarda akıllı davranamıyoruz. %20'lik bir penaltıyı, %100'lük bir penaltıya çeviriyorlar. Yine hayal kırıklığına uğradım. Futbol kazanmakla ilgilidir ama bu, cumartesi günkü maçtan farklı bir performanstı. Kaleci Alisson sakatlandı, kalecimiz geriye doğru koşarken bir sıkıntı yaşadı. Henüz tam olarak olanı söylemem mümkün değil. Doktorlar karar verecek.